Merhaba, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta o maşallah. Roblox'ta Evade oynuyoruz. Bu, biliyorsunuz ki oyun e, baya baya şunu popüler bir oyun Roblox'ta. Ben de bu oyunu denemek istiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Diğer modları var, oynamız var ve ekipmanlarımız var. Bizde Robux, lider tablosu ve diğer ve ayarlar ve Twitter kodu, yani kodlarımız da var. Müzik sesini bir tık kısalım. Emote hacmini de bir tık kısalım. Şöyle kısalım. Gölgeler, gölgeler, karakter gölgeleri falan filan cacık. Bunlar da açık kalabilir. Şu anda kullanamayan bir sıkıntım yok. Kodlarda maalesef kodum yoğunluk yok. Günlük mağaza, günlük özelleştirilir arasında seçim yap. Her yeni satıp sıfırlanır diyor. Karakter dükkanı diyor, eşya dükkanı diyor. Eş. Bundan hemen şöyle bir hızlıca bakalım. Bunlar varmış ki bunların şu anda hiçbir param yetmiyor. Karakter dükkanında aynı şekilde böyle şeyler var. Pekala geri yapalım. Eşya dükkanı sev bunların hepsi seviye istiyor. Seviyelerimizi biriktiririz. Bundan yana sıkıntımız olacağını düşünüyorum. Şu anda sadece bir tane fenerim var ve kendi karakterim şu anda böyle gözüküyor. Güzel, bunların hepsini deneyeceğiz. Oyun diyelim ve oyunumuza başlayalım. Oyunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tur başlıyor. otuz saniye var. Ben şimdi izleyici miyim? Bu kadar hızlı koşuyor olamam yani. Ciddi olamazsın pekala. Tuşların hiçbirini bilmiyorum denilebilir. Feneri açtım. Güzel. Fener bende kalsın. Kapıları açma E tuşu. Kapıları kapatma tuşu E. E ile E, tamam. Çok güzel. Birisi ölmüş pekala. Dolaplara girişimiz yok. Orada, aa pardon. Orada birisi çıkacak. Orada birisi ölmüş değil. Orada birisi çıkacak. Santa'nın ofisi. Buradan direkt ışınlanma yapıyoruz galiba. Önce sağımıza solumuza bakalım. Oyunda ne aramam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Yani nasıl oldu da yaratığın önüne geldim hakkında hiçbir fikrim yok. Teşekkür ederim. Oyunda ne aramamız gerektiği hakkında da bir fikrim yok. O yüzden gidelim bakalım. Birisini buluruz elinde sonunda. Bu hali de sürünmezsin bu arada. <laughs> Birisini görmüştüm aslında. Aa, orada silah var. O silahı kullanabiliyor muyuz acaba? Ölüyorum gitgide. Arkadaşlar gözlerim kararıyor. Oha, kimse neyse ben şu silahın önünde bekleyeyim de. Öldük. Hayatta kalma süresi on beş. <laughs> İzleyelim bakalım. Ki zaten şu an bunlar nasıl buraya geldiler ya? Bence biz insanlığı takip edelim. Ne dersiniz? Bu hayatta kalma oyunu ya, belli.
Aynen, bu hayatta kalma oyunu. Pekala, bu oyunda hızlı olduğun sürece hayatta kalırsın demek. İyi, bu adam biliyor. Mayta kötüymüş bu adam. Mayta yeri kötü. Oyunda koşma tuşu falan vardı galiba. Shift veya C T L, onları deneriz. Oyunda yeniyim yani. Oyun hakkında bir fikrim yok. Oyunu bilenler varsa yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Adam uçuyor. What the fuck? What is going on? Ha, bir de bizim şeylerin arasından birisi oluyor galiba. Louis ben diye diyor ama karakter bir tık sanki böyle bug'lı gibi yani, bilemedim ama. Sen beni nasıl yakaladın ya? Uf, bu kadar kötü oynayıp harbiden sen beni bu kadar kötü oynayıp nasıl yakalamayı başardın ya? Millet neler neler yapıyor, biz bunları yapamadık. Biz çok hızlı öldük. Bitti. Oyna diyelim. Kolay map olsun arkadaşlar. Biz uzman veya zor map'te oynayabilecek şu anda kabiliyette değiliz maalesef ki. Aslında şu güzel gibi ha. Ben bu, bu daha güzel ama neyse. Şunu yapalım, bir şey olmaz. Katı kops ve hani tuzaklar bambaşka bir seviye büyük ihtimalle. Ki zaten bu tarz şeyler vardı. Instagram'da falan görmüşsün. Sanki kapılar kapalı, iki tane ebe var ve insanlar o kapıları açarak dışarı çıkmaya çalışıyor ya. Eğer yakalanırsa zaten yakalanıyor. Onun gibisi bir mantık galiba. Pekala, sizi takip edelim. Shift. Shift'i basılı tutarak koşuyorsun. Ben neredeyim?
Oo, bu hareketimi kimse görmedi. Şu anda bir şeyler deniyorum. Yok. Orada. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. İçeriye gelirse öldüm. Yok, ölmem lan ben burada. Ama pusalım yani, öyle çok şey çıkmayalım. Arkadaşlar kaçın. Ölmeyin. Saklanın. Aa, kek var. İyi ki doğdun, iyi doğdun, iyi ki seninle, iyi ki doğdun. Evet tamam. Aa, bir de C T L var. Oo, adam uçuyor. Bence adam bu adam beni görmedi. Bence ben böyle düşünüyorum. Doğrusu söylemek gerekirse. Kaç, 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 kaç. Biz kaçalım, boş verin. Hediyeyi de toplaya toplaya gidelim. Gördüm onu. Önüme çıkabilir. Buradan. Run boy run. Arkamda. Şu oyunun müziğini açacağım bu arada. Yılbaşı müziği çalsın. Evet arkadaşlar, Rambo'ylarımız başlamıştır. Ne dersiniz, ne düşünürsünüz? Ve bitti. Aa, kazandım. Vallahi kazandım.
Yay! Hop böyle kayarım. Hop bir de böyle de kayarım. Hop böyle böyle yaparım. Koş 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 hop kay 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 kay. Hop kay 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 kay. Hop kay. Gir içeri gir içeri gir içeri. Koş koş koş, şu oldu başlandı. Koş saklan hadi, hayatta kalmak için ne gerekiyorsan yap diyor. Ama oyun sesini kısacağım, oyun sesi harbiden kötü ya. Rezalet bir oyun sesi var. Burayı sevdim ben. Bu, bu kısmı sevdim. Hiçbir fikrim yok nerede olduğu hakkında. Aa gördüm galiba, şurada bir yerde. Aa o da. Sonic. Son elimiz olsun bu da. Bu bundan sonra çıkalım. Evet, zaten daha çok hoşunuza giderse izlemek isterseniz videosunun devamını çekeriz. Evet. Araba araba nasıl var ya? Demek ki onda da para var. Para var, huzur var kafasındayız. Hop dans, hop dans, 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 dans. Hop böyle böyle. Bak ben de böyle böyle yaparım. Hop bak böyle yaparım. Hop. Hop böyle yaparım. Hop böyle yaparım. Ben de böyle yaparım. Ya işte biz de ne yapalım? Ya korktum tövbe. Yılbaşı. Hayat büyüyor oğlum, otursana. Ya Rabbim ya. Heh. Hayat bizi yordu be kral. İşte yılbaşı geldik, bir tatil yapalım dedik. Şöyle takılıyoruz, insanlar ölüyor. Haberlerde öyle görüyoruz. İnsanların da öldüğünü falan görüyoruz. Fener gidiyor, lambalar gidiyor, birileri bir şey yapıyor. Ne oluyor? Adam uçuyor. What is going on? Oy. Koş. Bu adam oyalıyor. Ha, hemşireyi nasıl öldürdün oradan ya? Bu adam ölmüyor. What is this this?
Adam ölüp ölüp bence uyanıyor. Ne dersiniz? Hayda, Dreamcraft öldü. Pus. Güzel kazandı. Çık. Çok az kişiyiz ya. Bu kadar kişiyle oynanmaz. Hayır hayır. Durma adam. Ben de bari birkaç eğlenme şeyi yapayım. Adam nerede doğuyor? Adam orada doğuyor. Adam böyle koşa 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 şöyle bir şeyler yaptı. Şöyle şöyle bir şeyler yaptı. Böyle böyle bir şeyler yaptı. Lan böyle abi öyle durdun mu gidersin. Ama oyun demek istediği şey bu. Bak böyle yapıyor. Böyle böyle koşu koşu böyle yapıyor. Ondan sonra böyle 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 yapıyor. Tamam. Ölmeyeceğim diyecektim, öldüm. Ah, korktum. Bir tık bir tık fazla korktum biliyor musunuz? Menü, hadi menü. <laughs> Ay tamamdır, güzeldi güzeldi. Kötü değildi, güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım Evade oynayışı oyununu beğenmişsinizdir. Güzel bir oyundan. Oyunun müzikleri bir tık böyle böyle ne diyeyim yani güzel bir müzik seçimi yapamamışlar ama oyunun içeriği güzel bence. Bu kadar kişinin oynamasında anlam veriyorum çünkü eğlenceli bir oyun, kısa bir oyun, kısa süren bir oyun olduğu için de eğlenceli oluyor bu yüzden. Bence güzeldi. Pekala. Umarım bir dahaki e, videoda görüşmek üzere dileklerimle. Eğer dediğim gibi videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.